Gündemiyle karşınızdayız. Milan'ın dünya yıldızı Galatasaray'a transferde büyük müjde var. Süper Lig devlerinden Galatasaray'da transferde sıcak gelişmeler var. Cimbom'un son olarak Milan'dan o dünya yıldızıyla ilgilendiği iddia edildi. Galatasaray'da transfer gündemine oldukça flash bir isim geldi. Cimbom'un ilgilendiği futbolcunun Milan forması giyen Rafael Leao olduğu iddia edildi. Sabahtaki iddiaya göre Sarı Kırmızılar Portekizli kanat oyuncusunun Serie A'daki performansını yakından takip ediyor. 26 yaşındaki Rafael Leao'nun kulübü Milan'la 2 yıl daha kontratı var. Piyasa değeri 70 milyon euro olan Leao Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçlarını izledi ve özellikle Liverpool atmosferinden çok etkilendi. Sarı Kırmızılar Ocak ayında futbolcu satışı yaparsa Leao için tüm şartlar zorlanabilir. Bu sezon Milan'da 12 maça çıkan Leao 6 gol kaydetti, bir de gol pası verdi. Ara transfer dönemi yaklaşırken Galatasaray'da dünya basını